E, projenize bir katkı sunabildiysek bize ne mutlu bize, buradaki bütün ekip arkadaşlar, yani hepsi çaba gösterdi.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Sağ olsunlar.
Rabbim emeklerini zayi etmesin inşallah.
İnşallah.
Otopark burada çözüm olmaz abi.
Eyyübiye Sera Kent alanımızda bir yandan e, sebzeler yetiştirilirken bir yandan da Eyyübiye Belediyesi park bahçelerinin e, süs bitkileri ihtiyacını karşılamayı hedefliyoruz. Bu çalışmalarımızla hem çevremize katkı sağlıyor hem de ilçemizin yeşil dokusunu zenginleştiriyoruz.